Sakin ol. Sakin ol.
Gel otur bir sakin ol abi, burada konuşursun ya.
Bir dakika kardeşim. Bir sakinleş aynen.
Polemik mi?
Bir sakinleş.
Nereden geldi? Hiç polemiğe gelmedim. Yemin ediyorum demagojiye gelmedim. Ülkenin hali belli değil mi? Benim söylemem gerçekleri yani sanki böyle anormal bir durummuş gibi mi yani? Yolunuzdan sağınızdan solunuzdan geçen insanların halini görmüyor musunuz? İnsanların
Onları dinliyoruz ki onların...
önünden geçiyorum. Çocuklar bana travesti diyor. Benim zamanımda böyle şey yoktu. Saygı hürmet vardı. Öğretmenler de şakır şakır gülüyordu. Ben işten kovulmuş elomda gidiyordum. Bir daha siz nasıl insanlarsınız? Zaten hiçbir şey yok. Hiç kimsem yok. Alın lan. Bu ülkenin üç yüz sekiz feda uğruna yemin ediyorum öldüreceğim kendimi.
Abi gördün mü çocuğun halini?
Abi adam özürlü.
Çocuğun halini gördün mü?
Adam rahatsız abi.
Abi bak işte bak.
Çocuk bugün işten çıkartılmış.
Abi bak konu bu işte.
Çocuk bugün işten çıkartılmış.
Bunu anlamıyorlar.
Yapmayın abi biraz vicdan.
Abi adam rahatsız.
Bak üstünü başını ezdi çocuk.
Savunmayı görüyor musun abi?
Abi arkadaş.
Niye rahatsız çocuk?
Hasta olamaz mı?
Niye rahatsız biliyor musun?
Hasta olamaz mı?
Çocuğun dediği doğru. Rahatsız ettiğiniz insanlar abi. Gerçekten kafayı yedirdiniz insanlara ya.
Ya sen de siz de öyle adamları